Evet, başlattık bakalım şimdi. Buraya geldim. Arkadaşlar teknik bir sıkıntı yaşıyoruz. Tarot perisi geldi. İstek de yolladı zannediyorum. Bakalım buradan. Süreyya'cığım geldi galiba, değil mi? Kabul etti. Yok, o bana yolladı, ben kabul ettim. Geldi. Hoş geldin. Demek ki benim telefonumda bir sıkıntı var. Bunu
Vedat Hoca'nın telefonundan mı bağlandın?
evet, Vedat, Vedat'ın telefonundan bağlandım. Ee, mevcutlu hoca ile bağlantılı şey yapıyoruz. Mevcutlu yayın <laughs> yapabiliyoruz. Ancak hoş geldin hayatım.
Selam, hoş bulduk.
Vallahi bir telefonda herhalde bir sıkıntı var. Ne olduğunu bir şekilde sonra e, teknik yardım alır çözerim inşallah.
İnşallah.
Nasılsın?
Ee, idare ederim be. İyiyim çok şükür.
Biraz bugün insanlar bilmiyorlar tabii, üşütmüştün, çok keyifli değildin.
Evet,
Girdi yayın öncesi battaniye altında ısındı, öyle geldi Süreyya. Ee, iyi yaptın.
evet. Ama yani verdiğimiz için biliyorsun pazar günleri geçirmemek adına evet.
Öncelikle arkadaş iyi yaptın, hoş geldin. Ee, Siri, e, Tarot Perisi sayfasını lütfen e, ta- takip edin arkadaşlar. Çünkü biz bu e, yayını yapıp e, sonrasında YouTube'a yüklüyoruz. Her pazar e, haftanın yedinci günü yedide yedi, normalinde on dokuzda olacaktı. Gecikme için o yüzden özür diliyoruz.
Ya ben
E, sorun olmaz. Bu arada Sirius'tan Tarot'ta e, yılın en şanslı gününde kampanya başlattım. E, bu kampanyadan e, faydalanmak isteyenler Sirius D M'ye yazıp indirimli olarak e, tarot baktırabilirler. Sözü sana veriyorum hayatım.
teşekkür ederim tatlım. Kusura bakma. Evet yedi diye söylemiştik ama hakikaten e, biraz e, rahatsızlandım. Onun için kusura bakma. Ben de özür dilerim senden.
E, rica ederim. E, hiç sorun değil benim için. Benim için değil.
Teşekkür ederim. Ee, Tutku yirmi üç Mayıs Venüs ikiz, e, İkizler Burcu'na geçecek. Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle daha bir flörtöz, daha bir sosyal, daha bir özgür olmak isteyeceğiz. yirmi altı Mayıs'ta Jüpiter Burcu e, İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Bu on Haziran iki bin yirmi beşe kadar kalacak.
E, gündemimiz iletişim konuları, ulaşım konuları, sosyal medya konuları olacak. Bir de yirmi üç Mayıs'ta Yay burcunda bir dolunayımız var. Güzel bir dolunay olacak. Hmm, bir de şuradan İkizler Burcu yirmi Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçecek. Güneş İkizler Burcu'na geçecek. Bütün ikizlerin doğum günü kutlu olsun şimdiden.
Olsun. Güzel bir sürece geçiş yapıyor değil mi İkizler Burçları da?
Evet, çok güzel e, süreç. İşte hem Venüs hem İkizler, e, pardon hem Venüs hem Jüpiter İkizler Burcu'na geçtiği için onlara şans veriyor. Güzel bir şans veriyor onlara.
Harika. Ee, bu şansın herkese yansıması için neler mümkün?
E, bu sadece İkizler Burcu değil, işte Jüpiter'i de Venüs'ü de ikizler olan kişilere de şans verecek tabii ki.
Harika, muhteşem. Gökyüzü kaç koldan gerekirse şansları veriyor. Geçen yayında da söyledim ya, hep kötü şeyler söylemeyin diyorlar.
Ama
Bakın iyi şey olunca astrologlar ne güzel iyi şeyleri söylüyorlar. Yeter ki gökyüzü müsaade etsin.
evet, heh, gezegenler müsaade etsin yeter ki. Önemli olan gezegenler zaten. Yani hiçbir astroloğun gücü yok ya, hadi gel buradan şunu yapalım demek. Yeter ki gezegenler açısı iyi olduktan sonra astrolog çok rahat söyler. Hem de seve seve söylüyor.
Aynen öyle. Tamam. Bu doğrultuda bize ne bilgiler vermek istiyorsun Süreyya'cığım?
Ee, tatlım, e, dolunayla ilgili burçlara olan şeyleri söylemek isterim.
Etkileri. Harika, tamam.
Koç burcu ve yükselen koçlar dokuzuncu evde gerçekleşiyor. Bu kendilerinin akademik kariyer, yurt dışı bağlantılı işler, uzak akrabalarla gündemlerinde olacak. Uzak akrabalarla iletişim içinde olmak isteyecekler. Maddi, maddi konularda hayallerini gerçekleştirebilirler. İletişim konusunda biri yapmak istiyor, bir iş yapmak istiyorlarsa koç burçları e, fırsatı kaçırmasın.
Tamam. Ben de tek bir kartla bir şey söyleyeyim mi? Böyle adet olduğu üzere.
Tabii ki.
Aa, özellikle ilişkilerinde e, arkalarından hareket edebilecek, onları üzebilecek, sırtından bıçaklayacak kişilere karşı da dikkatli olsunlar.
Dolunay da bunu getiriyor demek ki. <laughs>
Evet. E, Boğa burçları.
Boğa burcu, Boğa burçları, e, bunlar sekizinci evde gerçekleşiyor boğa burçlarıyla. Başkasının vasıtaları, vasıtasıyla paralar kazanabilirler. Maddi konuda şanslılar sevgili boğalar. Kariyer hayatlarında güzel haberler, e, iş, iş arıyorlarsa iş bulabilecekleri e, bir zaman dilimindeler e, boğa burçları. E, bereketi çok olsun. Bir de şunu söylüyorum. Hadi boğalar, biraz kalkın, biraz hareket edin. Hareket ettikçe bunlar size gelecek ama hareket şart.
Nerede hareket orada bereket diyorsun.
Tabii ki.
Bakalım kartlar ne diyor?
<laughs>
Ee, özellikle üzerinde çalıştıkları e, bir iş varsa e, boğa burçlarının e, sona doğru geldiler. Çok az daha sabır göstersinler. E, son kontrolleri kendilerini yaptıklarından emin olduklarında bunun sonucunu alacakları günler yakınlaştı. Bu bir e, hanımlar için hamilelik olabilir. E, bütün boğalar için beyli hanımlı yaptıkları işin sonuna gelmek olabilir. Bir e, işin sonuna geldiklerinin ve sonucu alacaklarının müjdesidir bu kart. İkizler için neler var?
İkizler Burcu, tekrar İkizler Burcu'nun doğum günleri kutlu olsun. yedinci evde gerçekleşiyor bunların dolunayı. Aşk isteyene aşk geliyor, ikizlere aşk geliyor. E, aşk olan, hayatında aşk olan, ilişkisi olan e, İkizler Burcu da evlilik kararı alabilirler. Kariyerleri de e, güzel gelişmeler gösteriyor. Kendi işini kurabilirler, kendi işini büyütebilirler. Eş ile bağlantılı e, gezme veya iş konusunda, e, iş konusu amaçlı yurt dışı seyahatleri söz konusu olabilir. yirmi altı Mayıs'ta Jüpiter İkizler Burcu'na geçişinde dikkatli olsunlar, kilo alabilirler.
Peki, bakalım kartlarımız ne ekliyor? Ee, şansları da çok açık olacak. İkizlere para geliyor. Kıymetini bilin ikizler. Her türlü e, anlamda her başvurunuz, her adımınız size para yazabilir. O yüzden bu e, dolunayın ve haftanın kıymetini bilin diyorum ben de.
Ay, ne kadar güzel.
Evet, yengeçler için neler söylüyorsun Süreyya'cığım?
<laughs> Yengeçler, e, yengeçlerin altıncı evinde gerçekleşiyor dolunay. Günlük işleri, rutin işleri e, ve sağlık evinde gerçekleşiyor. E, şunu söyleyebilirim, e, biraz e, sakarlıklara dikkat etsinler. Yengeç burçları sağlık konusunda da lütfen kontrollerini ihmal etmesinler. E, yengeç burçları Bunlar da güzel şeyler var. İş kurabilirler, iş bulabilirler. E, Yengeç burçları hareketli bir döneme giriyor. Şansları, bereketleri bol olsun.
Harika. Ee, kendi yayınımda da söylemiştim. Yine senin bu e, söylemlerinle o geldi aklıma. Dolunaylar sonlandırma, bitirme deniliyor ama sonuçta tamamlanma verdiği için e, işsizlik kısmını tamamlayıp iş buldukları bir sürece geçecek olabilirler.
Evet, öyle düşünsünler. Ben şöyle, e, çok özür dilerim. Şöyle, ben işte iş bulabilirler, işte e, kariyer hayatlarında güzel haberler. Evet, e, sıkıntılı bir dönem geçirebilirler. İş bulmakta belki e, bir şey yapabilirler, bunalabilirler. Ama bundan sonraki hayatlarında demek ki önüne güzel fırsatlar çıkacak.
Çıkacak. Bakalım kart ne diyor ikizler için? Evet, diyor ki e, elinizdekine çok sıkı sarılmaktan vazgeçin sevgili e, yengeçler. E, bunu yaptığınızda size daha fazlası gelecek. E, çok e, sabit olmaktan kurtulun. Biraz daha geniş açılı bakın diyor. Evet, e, Aslan burçlarına geçiyoruz.
Aslan burçlarında beşinci evlerinde gerçekleştiriyor. Çabaladığı, uğraştığı, bekle, e, beklediği güzel haberler geliyor. Çocuklarıyla ilgili güzel haberler geliyor. Biliyorsun bu e, dolunay e, süreci on beş gün. Bu on beş gün içinde de üniversite imtihanlarına girecekler çocuklar. Onlardan güzel haberler alabilirler. Yeni bir aşk geliyor şeylere, Aslan burçlarına. E, eğer, evet. <laughs> Aslan burçlarına
Aslan, <laughs> öyle mi? <laughs> Biz de, biz de mi, biz de mi flörtöz olacağız koçlar gibi?
<laughs> E, ama aşk var size. Aşk geliyor. <laughs>
Hoş, ben artık çok aslan aslan gibi değilim. Daha fazla terazi gibiyim de yine de bir aslanlık vardır herhalde.
Var tabii canım. Senin güneş burcun aslan.
Evet.
İlişkisi olan aslanların da netleşecek. Yani şöyle ki e, bitirmek isteyen bitirecek, bit, e, devam etmek isteyen de mutlaka bir adını koyacak. Yani bu bir, bir sonuca varacak.
Tam bir tamamlanma süreci.
Hayırlısı olsun. <laughs> Evet, hayırlısı olsun aslan için.
Aşkla ilgili tamamlanma harika. Ee, ve e, bu süreç aslanları aynı zamanda yaratım konusunda da destekliyor olacak.
Evet.
E, ilişkilerde olsun, e, iş kariyer noktalarında olsun çok yaratıcı olabilecekleri bir sürece de giriyor olacaklar. Ee, sevgili Başaklar için ne diyoruz?
Aa, onlar için de şunu söylüyoruz. Krizli ilişkilerde düzelme olacak e, Başaklarla. Her şeyin rayına girdiği, e, her şeyin oturduğu bir dönemde. Uzun ilişkileri varsa, bu, ya genelde demek ki e, bu dolunayda ilişkiler düzelecek. Ya bitecek ya adını konulacak. E, Başak Burç'ta da öyle. E, adını konulacak. E, adı konulacak. İlişkinin e, sonucu belli olacak. E, beklenmedik şekilde bunlara taşınma olabilir. Hatta yurt dışı e, taşınması bile olabilir. Harcamalarına dikkat etmeleri gerekiyor. Bir para girişi olduğu gibi bir para çıkışı da var. Lütfen kontrollü davranın Başak Burçları.
Peki bu yayınımızda kartlar ne diyor? Ee, evet, e, parayla da ilgili güzel bir sürece de girecek e, Başaklar Dolunay'la birlikte. Çünkü e, hatta büyük miktarda ellerine para geçebilir. Orta yaş üstü erkeklerden gelecek paralarla nefeste alacaklar kartlar doğrultusunda. Evet, terazilerimiz için ne diyorsun sevgili Süreyya'cığım?
Şöyle söyleyeyim, borç verdikleri borçları alabilecekler. Eşinde, eşiyle ilgili maddi konularda iyileşmeler, zam alabilirler, terfi geliyor. Ee, bunlara da bir uyarı yapmak isterim. Eline geçecek e, maddiyatları güvenli bir yere e, yatırım yapmalarını önerebilirim. E, sizin için e, önemli kişilerden, sizin sevdiğiniz, sizin e, kıymet verdiğiniz önemli kişilerden motivasyon, güzel motivasyon konuşmaları alabilirsiniz. Keyfiniz yerine gelebilir.
Ha, harika. Ne güzel sevdiği insandan motivasyon almak.
Evet.
Terazi, terazi olarak e, hoşuma gitti. Çok da güzel de bir kart geldi. Bu süreç içerisinde teraziler büyük bir ilahi koruma altında da olacaklar. Bir e, koruma fanusunun içinde yaşıyormuşçasına yaptıkları eylemlerin sonuçlarını da çok güzel alabilecekler.
Çok iyi.
Devam ediyoruz sevgili akrepler.
Ee, Akrep burçlarının ikinci evinde gerçekleşiyor. Para ve maddi konularda güzel haberler var. Beklediğiniz paralar geliyor güzel e, sevgili akrepler. E, eşinden, ortakların, ortaklıklarından destek görebilirler. E, ilişki konusunda onlar da destek alıyorlar. Uzun bir ilişki e, ilişkileri varsa evlilik var diyor, evlilik olabilir ama bitmesi gereken, sizi desteklemeyen bir ilişki varsa lütfen bırakın gitsin.
Aa, gözleri aydın, yani böyle zorunlu oldukları, hissettikleri, hoşlanmadıkları bir ilişkileri varsa bu dolunay kesip atacak diyorsun ama ikinci evde olduğu için de parayla ilgili de gündemleri olacak.
Evet. Tabii.
Bakalım kartlar bu doğrultuda onlara ne diyor, ne yapsınlar bu süreçte? Diyor ki e, duygusal anlamda da karşılarına fırsatlar çıkabilir. E, ilişkiye ilk adım söylediğim gibi ya da e, mutluluğa ilk adım atabilecekler sevgili akreplerde. Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sevgili yaylar.
Yay burçları dolunay bunlar e, yay burcunda oluyor. Yay burcunda gerçekleşiyor. Hayatındaki bütün sorunların çözebileceği, e, sorunlar ne ise e, onun çözümleneceği, iş bulmak, atama almak, hasta ise hastalıkların geçeceği, e, sizin için ne sorun varsa çözülebileceği bir enerji. İlişkisi yoksa ilişkide geliyor. İlişki varsa düzene giriyor. Kendini sevdiğini, sevildiğini hissediyor yay burçları. Şanslı ve bereketli olsun.
Harika. Bakalım kartımız ne diyor? Aa, e, özellikle takılı kaldıkları, e, üzerinde düşündükleri iki konu varsa e, bu süreçte bu iki konu e, çözüme ulaşacak ya da en azından olumsuz, onlar için uygun olmayan bertaraf olacak, tek bir noktaya odaklanıp e, o doğrultuda hareket edebilecekler. Harika. Sevgili Oğlak burçları,
Oğlak burçları on ikinci evde gerçekleşiyor. Doğru ve yanlışı görebilecekler, fark edebilecekler. Gizli düşmanların ortaya çıktığı, dost bildiklerin dost olmadığını öğrenecekler ne yazık ki. Para gelecek ama abartılı, keyfi harcamamalara, harcamalara dikkat etsinler lütfen. Yani nasıl olsa geliyor gibi diye işte ne bileyim lüks şeyler falan değil de biraz kendilerine e,
ayaklarını yorgana göre uzatsınlar.
evet aynen öyle e, Tutkucuğum. Bir de bir ağızlarını e, ağızlarından çıkanı kulakların duyması lazım.
Harika.
Bir kriz yaratmamak için şansınız bol olsun Oğlak burçları.
Peki, bakalım kartımız ne diyor oğlaklara? Aa, mutluluk var, kutlama var.
Çok iyi.
Evet, e, evlilik bekleyen, teklif bekleyenler bu teklifi alabilirler. Bu sürece adımlarını atabilirler. Bunun müjdesini vermiş olalım. Evet, sevgili kovalar.
on birinci evde gerçekleşiyor kovalarında. Sosyalleşmek, arkadaşlarla görüşmek, yeni gruplara katılmak onların eee, gündeminde olacak.
Gün...
E, bir şey söyleyeyim, kiracı olan kovalar ev alabilecek bu dönemde. Yani e, evet, e, kiracı olanların işte kiracılığı bitirip, hani diyoruz ya dolunayın bitirip bir yer size başlaması.
Aa, ne güzel bir haber. Başlatmayın.
Kiracılığı bitirip ev sahipliğine başlayabilirler. E, sosyal olmaları şart. Eğer e, ne için çaba gösteriyorlarsa onunla ilgili kişiler, yardımlar karşılarına çıkabilir. E, istediğine odaklanması lazım ama. Aşkı da var e, kova burçlarına. Ama şöyle diyelim ki birisi davet etti. Yok demesinler. Düşünsünler. E, yok demesinler. Ya daha doğrusu hayır demesinler. Gitsinler. Orada belki işlerine katkı sağlayan veya aşk gelebilir. Sosyalleşmek şart kova burçları.
Harika, tamam. Bakalım kartlarımız ne diyor bu sosyalleşme durumu için. Diyor ki e, bu süreç onlar için aynı zamanda ilahi bir e, süreç, kadersel bir süreç olacak. E, eğer dediğim gibi sosyalleşirlerse belki de kaderlerinde, alınlarında yazılı kişiyle tanışma imkanı yakalayabilecekler ve ayrıca e, mahkemesi olan e, kova burçları varsa bu süreç içerisinde e, ilahi makamdan destek alıp lehte mahkeme sonuçları alabilecekler.
Hadi bakalım.
E, e, sizlerin olsun.
Güzel günler onların olsun.
E, senin burcun kova, benim e, yerleşim yerim e, aslan olarak kovada. Bakalım hepimiz için neler mümkün.
Evet. Hayırlı olsun. Bütün kovalar için, bütün burçlar için hayırlı olsun ya.
Tamam. Sevgili balık burçlarımız.
Vallahi balık burçları güzel, beklenmediği kadar güzel şeyler yaşayabilirler. Yani sanki bir mucize var. Ee, balık burçlarına mucizeler var. İş hayatında, maddi konularda, adım attığı, çabaladığı alanlarda rahatlama, güzel konular söz konusu. Ee, çabaladığı her şey ne ise e, mucizevi olarak karşısına çıkacak. Gönlünden geçen ne ise onu yaşayabileceği bir enerji olsun.
Harika.
Bereketi, şansı bol olsun Balıklar Burcu'nun da.
Peki. Bakalım kartlar ne diyor balıklara? Aa, çok güzel. Onlar da e, yine e, özellikle kariyer noktalarında e, orta yaş üstü erkeklerden çok büyük destekler alabilecekler, fikirler alabilecekler ya da fikirlerini hayata geçirmek adına e, destek alabilecekler bu kişilerden. Kadınlı erkekli balıklar orta yaş üstü erkeklerden bu desteği alacaklar. İnşallah ihtiyacı olana yardım gitsin diyorum ben de.
Amin.
Amin.
Peki. E, bu burçlarımız için de bunu tamamlamış olduk. E, to- totalde başka ekleyeceğin bir şey var mı Süreyya'cığım?
Ee, valla genelde dolunay güzel bir şeylerle geliyor. Yani işte hani her zaman diyorlar ya aşk yok mu aşk? İşte aşk geliyor, ee, iş geliyor.
Getiriyor.
Ee, bu dönemi çok iyi değerlendirmeleri gele- gerekiyor bütün burçlarla ilgili. Ee, e, hele Jüpiter'in ikizlere geçmesiyle birlikte Koç burçları bunda e, çok şanslı. İkizler Burcu öyle. Ben söylediğim gibi sadece bu ikizler e, ikizler Burcu olarak değil. E, Jüpiter'i, Venüs'ü ikizler olanlar, güzel açılar olanlar yaşadı.
Faydalanacak.
Ben de yaşadım. <laughs> Jüpiter ikizler.
Evet. Her çok güzel. Ee, yani ilginç, böyle yeni ay görünümlü bir dolunay sanki, değil mi? Başlama enerjisi gibi hareket eden bir dolunay olacak.
Evet. Ama şöyle bu önceki dolunay ve yeni aylarda hep şey deniyordu. Bekleyin, sabredin. İşte biraz daha var.
Başlamayın.
Ve herkes şey, e, şey yapıyordu ya. Ay hiç güzel haber yok mu? Alın size güzel haber.
Yani dolu, yani bu ay o kadar mucizeleri açık güzel bir ay ki dolunayı bile başlatma enerjili, bereket enerjili geliyor.
Bütün burçlar. Evet. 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 Bitişi var ama başlatması da var. Öyle düşünelim.
iki bin yirmi dört Mayıs ayını unutmayalım.
<laughs>
Ne zaman kötü bir şey söyleniyor denirse bu ayı hatırlatalım. Gidin dönün bakın herkes ne kadar güzel şeyler söyledi diyebiliriz.
Evet.
Peki Süreyya'cığım, başka ekleyeceğin bir şey yoksa
Yok tatlım. Teşekkür ederim.
ağzına sağlık diyorum her şeyden önce.
Çok sağ ol.
E, tekrar ediyorum. E, Tarot Perisi Instagram Tarot Perisi sayfasını takip ederseniz biz bundan sonra e, nasip olursa sağlığımız el verdiği müddetçe e, Süreyya'cığımla birlikte e, haftanın yedinci günü eğer banttan yayınlayacaksak sabah yedi, canlı yayın yapacaksak akşam on dokuz yedi olmak üzere niyetlendik. E, böyle bir sağlık sorunu olmadığı müddetçe bunu devreye alacağız.
Evet. Evet.
E, ve e, bir kere daha kendi tarot kampanyamı da hatırlatayım. Ee, Yusufçuk günlerinde, yılın en şanslı gününde herkese şans olsun, bereket olsun, herkes faydalansın, şifaya vesile olsun diye e, tarot kampanyası başlattım. Sirius'tan Tarot D M bölümünden bana ulaşırsanız e, sizlerle görüşebiliriz. Tarot seanslarımızı yapabiliriz.
Şimdi ben de e, şöyle söyleyeyim. Tutkucuğum ben de şunu söyleyeyim tatlım. E, ben de işte bu e, Yusufçuk gününe şey e, ben de bir e, şey yaptım, e, bakım yaptım. Bakım dediğim şöyle, <laughs> çok affedersiniz. E, aa gitti.
Kart mı açtın? Kart mı açtın?
Ay yok, hayır.
Kampanya mı? Kampanya.
Kampanya yaptım. <laughs> Konuşamadım.
Tamam. Olur.
Kampanya yaptım. E, doğum haritası e, bir kampanya yaptım. Lütfen beni de tarottan e, arasınlar. Tarot perisinden, D M'den yazsınlar veya Süreyya Parlatan olarak e, girsinler ve D M'den yazsınlar lütfen.
Onlara doğum haritası, e, kampanyalı şekilde doğum haritası bakıyorsun.
Doğum haritası. Ay teşekkür ederim tatlım.
<laughs> Harikasın. Ya çok doğal çünkü e, ben biliyorum sen hasta hasta çıktın bu yayına. E, yüzündeki gülüş bile o yüzden benim için de e, çok değerli, çok tatlısın.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol Tutku.
E, çok öpüyorum seni, seni çok seviyorum.
Çok öpüyorum.
Şimdi
Kendinize iyi bakın.
e, herkes iyi baksın. Vedat Hoca'nın telefonundan bu yayını yapıyoruz. Benimkinde e, giremediğimiz için. O yüzden yayını bitirip kaydedinceye kadar e, uğraşabilirim. Öpüyorum sizi. Görüşürüz Süreyya'cığım.
Hoşça kal.
Tamam tatlım.